Selamun Aleyküm arkadaşlar. Tüm kuşçu camiasına selamlar olsun abi. Abi zaten dün gördüğünüz Çınarlı Adnan abimizin damındaydık. Zaten kuşları için gerekli bilgileri sizlere verdi abi. Böyle maksat yakından da bir görün abi. Dün arkadaşlar bize videodan kırpıp atıyordu yani bu kuş bu kuş diye. Abi görüyorsunuz böyle size gösterelim abi. Yakından böyle kuşları görün abi. Gerçekten gerekli bilgileri dün Adnan abimiz size verdi sağ olsun. Hani daha çok bir şey anlatmaya da gerek yok. Kuş sahibi kuşlarını anlatmış. Hazır olsun, yeni başlayan olsun, damızlık olsun. Hani hepsini size anlatıyor abi. Amacımız bugün de size bile yakından gösterelim. Maksat kuşları yakından bir görün. Akşam saat 9'da Allah kısmet ederse, Allah kaza bela vermezse saat 9'da Nuri Özdoğan canlı mezatımızda olacak bu kuşlar abi. Bizi seven, bizi sayan, bize değer veren eş, dost, arkadaş kim varsa gerçekten hepsine diyoruz abi. Bu kuşları kaçırmasınlar. Meraklı olan varsa bu kuşları alıp uçursunlar abi. Bugünlük böyle bir video çekak dedik abi. Mezattan önce siz de kuşlara bakın abi. Akşam herkesi bekliyoruz abi. Tüm eş, dost, arkadaş kim varsa herkesi bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar. Herkese selam olsun abi. Tüm kuşçu camiatına selam olsun abi. Allah'a emanet olun.